İbn-i Kayyumül Cevziye'nin şeyinde on bir İhlas okuma gibi bir şey var. Milletimizde Fatiha okuma hususu var. Çok yaygın, kabul edilmiş bir şey. Fatiha'nın mezarda okunacağına dair sıhhatli kitaplarda bir şey görmedim. Okunmasında bir mahsur olmasa gerek. Fakat hani mezar taşlarında da bizde, sanatımıza da biz o duyguyu işlemişiz yani. Falanın ruhuna El Fatiha filan deriz orada. Sonra mezarda bir şey okurken yine el bir El Fatiha çekeriz orada. Arkada bir Fatiha okuyacak insan bırakmak lazım. Öyle evlat yetiştirmeli ki size bir Fatiha okusunlar gibi bir şey var. Zannediyorum milletimizin böyle hayır ümidiyle, hayır niyetiyle, hayır maslahatına matuf Fatiha çok cami bir şey. Kur'an'ı cem etmiş. Onu okumak, bütün Kur'an-ı Kerim'i okumak gibi bir şey. Belki onu okuduğu zaman Allah'ım ben bunu okudum, bir sevap lütfettiysen ben bu sevabı şu mevtaya armağan ediyorum gibi mülahazalarına bağlı, dolambaçlı bir yolla, bir kısım mülahazalara bağlayarak öyle bir adet icat etmişler. Fakat asıl mesele Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde ölülere haleti ihtidarda, yani vefat edeceği an Yasin okumayı tavsiye buyuruyor. Yasin mebdeden maada kadar her şeyi ifade etmesi açısından bir yönüyle insanoğlunun sergüzeştisini ifade ediyor. Yani viladetinden onun vefat edeceğine, ondan sonra da karamsarlığa girmemesi için en son sayfasında öldükten sonra dirilmeyi hatırlatmaya kadar insanoğlunun yeryüzündeki sergüzeştisini ifade ediyor. Akıbetini ifade ediyor.